Rüyada baş görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Baş görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada baş görmek. Baş normalden büyük görülen baş ziyade şerefe, küçük baş naksanlığa, birden fazla başı olduğunu gören bekarsa evlenmeye, değilse düşmana galip gelmeye, açık görülen baş günah ve masiyete, başın kesilmesi emekli olmaya, maddi bağımsızlığa, baş aşağı. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.